Arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuzu işleyeceğiz. Konumuz enerji dönüşümleri. Bir yüzücü tramplenden şekildeki gibi atlayıp havuza dalıyor. Bu sırada hangi enerji türlerinin varlığından bahsedebiliriz? Bu enerji türlerinin birbiriyle bir ilişkisi var mıdır? Enerjiler birbirine dönüşebilir mi? Bu yüzücünün tramplenden şekildeki gibi atlaması durumunda atlayacağı zaman tahtanın üzerinden zıplarken esneklik potansiyel enerjisi depolanıyor. Atladığı zaman hem kinetik hem de potansiyel enerji hisseder. Hissetmiş olduğu bu enerji türleri birbirlerine etki ederek kişinin kuvvetini arttırır. Ellerimiz ısınıyor. Kronometreyi ayarlayarak beş saniye boyunca ellerimizi birbirine yavaşça sürtelim. Ellerimizi yüzümüze dokundurarak elimizin sıcaklığını hissedelim. Ellerimizin normal sıcaklığına dönmesi için bir süre bekleyelim. Kronometreyi ayarlayarak ellerimizi beş saniye boyunca biraz daha hızlıca birbirine sürtelim. Ellerimizi tekrar yüzümüze dokundurarak elimizin sıcaklığını hissedelim. İki durumda da ellerimizde hissettiğimiz sıcaklıkları birbiriyle karşılaştıralım. Hangi durumda elimiz daha çok ısındı? Ellerimizi ikinci defa hızlı bir şekilde birbirine sürttüğümüz zaman daha çok ısındı. Ellerimizi birbirine sürttüğümüzde oluşan kinetik enerji hangi enerjiye dönüştü? Kinetik enerji ısı enerjisine dönüştü. Elimizin ısınması da bu yüzdendir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.